Hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, koronavirüsü nedeniyle evet herkes evlerde arkadaşlar. Evet, şimdi arkadaşlar koronavirüsü nedeniyle evde olduğumuz için evde neler yapabiliriz onu düşün, konuşacağız. Evet arkadaşlar, şimdi e, mesela bazı örnekler vereceğim. Mesela e, ödevleriniz varsa ödevlerinizi yapabilirsiniz. Test çözebilirsiniz. Mesela beşinci sınıftayım ben mesela. O mesela birden başlayıp beşinci sınıfın konularına kadar tekrar yapabilirsiniz mesela. Kaç şey sınıftaysanız bilmiyorum ama o, ona, ona göre şey yapabilirsiniz. Mesela şey yapabilirsiniz, puzzle oynayabilirsiniz, satranç oynayabilirsiniz. Ondan sonra arkadaşlar ne yapabilirsiniz? Mesela boyama yapabilirsiniz, resim yapabilirsiniz. Eski fotoğraflarınız varsa eski fotoğraflarınıza bakabilirsiniz. Böyle hatıra olan fotoğraflarınıza bakabilirsiniz. Ondan sonra konu tekrar yapabilirsiniz. Tekrardan söyleyeyim. Evet arkadaşlar, mesela hayvanınız varsa hayvanınızla oynayabilirsiniz. Mesela hayvanınızla oynayabilirsiniz. Sonra böyle kendiniz resim çizip o res, e, resim iki tane mesela insan çizersiniz. O insanları oynatabilirsiniz. Ondan sonra böyle benim böyle çok sakladığım şey var, malzeme var. Mesela sizlere göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, benim de böyle kutular, kutular saklıyorum mesela. Şöyle tüller saklıyorum arkadaşlar. Yani çıkaracağım hepsini, göstereceğim size. Onlardan şey yapabilirsiniz, bebek yapabilirsiniz. Ondan sonra bir sürü şey yapabilirsiniz. Arkadaşlar mesela bunlar doğum günü süsleri genellikle de mesela ipler falan var. İplerle şey bir şeyler yapabilirsiniz. Şurada da bunlar şey böyle canım sıkılmıştı, koparmıştım. Babam o zaman doğum günü üst kafasından aşağı dökmüştü. Evet arkadaşlar, şimdi bunları yerine koyalım. Sonra bunları toplamak çok zor oluyor. Evet arkadaşlar, şimdi bunları koyalım. Bunlarla bir sürü şey yapabilirsiniz. Ondan sonra şurada gördüm. Ay, şu masa tenisi oyun şeylerinden, raketiyle topuyla böyle bir, iki, üç, dört, yüze, yüz on beşe kadar yaptığım şey şimdi beşe kadar yapabildim anca. Evet arkadaşlar, bahçeniz varsa bahçenizde salıncak varsa salıncak, e, salıncakta salabilirsiniz. Bahçeniz varsa orada oturabilirsiniz. Eğer şeyiniz varsa, koltuklar, koltuk demeyeyim de böyle tabureniz falan varsa oturabilirsiniz. Ondan sonra annenize babanıza yardım edebilirsiniz. Anneannenize yardım edebilirsiniz. Ondan sonra ne bileyim televizyon seyredebilirsiniz, telefona bakabilirsiniz. Yapabilecek <laughs> çok şey var aslında.
Hmm, sonra ne yapabilirsiniz arkadaşlar? Böyle aile bireyiniz falan böyle da en sizinle oynayan mesela birisi varsa onunla saklambaç, körev gibi şeyler oynayabilirsiniz. Evde oynayabilecek şeyler oynayabilirsiniz. Hmm, sonra ne oynayabilirsiniz arkadaşlar? Hmm, deney yapabilirsiniz. Deney yapabilirsiniz. Evet, deney yapabilirsiniz. Ondan sonra çadır kurabilirsiniz. Çadır çok şey olabilir. İçine şeyler koyarsınız. Çok eğlenceli olacak şeyler yaparsınız. Mesela eğer YouTube videoları çekiyorsanız arkadaşlar benim gibi e, böyle yirmi dört saat tuvalette kal, <laughs> yirmi dört saat çadırda kal, yirmi dört saat mesela salonda kal, masanın altında kal gibi videolar çekebilirsiniz benim gibi arkadaşlar. Ama ben öyle daha çok video çekmedim fazla. Evet arkadaşlar. Sonra evde bahçede ev bahçede çiçekleriniz, evde çiçek bakıyorsanız o çiçekleri sulayıp o çiçeklere bakabilirsiniz. Ondan sonra ne diyeyim arkadaşlar sizlere? Mesela böyle mutfak setleriniz varsa daha çok küçüklere göre olanlar varsa böyle çocuk küçük çocuklar oynayabilir arkadaşlar onlardan. Yani böyle oyuncak setleri falan oynayabilir. Evet arkadaşlar. Hmm, sonra arkadaşlar şey yapabilirsiniz. Böyle kendinize ait bir odanız varsa iki tane veya bir tane mesela, o hiç fark etmez. Orada mesela eski oyuncaklarınızı çıkarıp onları onlarla böyle robotlar veya başka şeyler yapabilirsiniz. Çok eğlenceli olacak şeyler yapabilirsiniz. Ondan sonra böyle evinizde değerli eşyalar varsa onları inceleyebilirsiniz. Mesela yani yani geçmişte kalan eşyalar falan varsa onlara bakabilirsiniz. Yani ondan sonra nasıl diyebilirim? Kutu oyunu oynarsınız ya demiş olabilirim ama tekrardan söyleyeyim, emin olayım. Evet arkadaşlar, böyle şeyler yapabilirsiniz. Mesela e, bizde mesela böyle mezuniyetten kalan şeyleriniz varsa ben size mezuniyetten kalan bazı <laughs> şeylerimi göstereyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, mesela bunları şey yapabilirsiniz. Yani bunları şey yapabilirsiniz, bakabilirsiniz. Mesela böyle bunun içinde şey var, çikolata vardı. Biz babamla yedik <laughs> bunları. Annem de yedi. Mesela sizde böyle fotoğraflarınız olan, mesela benim bir tane şeyim, albümüm gibi bir şeyim. Ve arkadaşlarımın içinde oldu. Şimdi göstermeyeyim. Özel şeyler yazıyor içinde arkadaşlar. Tek kendi kimi göstereyim arkadaşlar isterseniz ya da göstermeyeyim, özel kalsın. Evet arkadaşlar, bu, bu, bunun gibi şeylere bakabilirsiniz tekrardan. Evet arkadaşlar, ee, böyle daha bir sürü yapılacak şey vardır ama aklıma şu an gelmiyor. Sizleri çok seviyorum. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşürüz.